Van Kalesi gezimiz. Evet. Keşfedilen yerler. Veya keşfedilmemiş yerler diyelim. Daha iyi olur. Şöyle bir yol. Şöyle gidelim. Talan edilmiş, kazılmış, kırmışlar. Yani baksanıza. Semer kazılmış. Taraf talan edilmiş. Yani. Şimdi tekrardan bakalım. Evet. Hazır defineciler tarafından kazılmış. Temeli bakın. Böyle duruyor. Evet, ön tarafına geçeyim. Galiba şuradan bir yol gidiyor oraya. Gel Emre gel. Şu temeller de yeni kazıda çıktı piyasaya. Şöyle burası da oranın içi. Galiba çalışmalar var ama hiçbir şey gözükmüyor. Her taraf talan edilmiş. Baksanıza karşı taraf sonradan duvar örülmüş sanki bu surun içine. Sonradan yapılmış gibi gözüküyor orası. Kemeri gördüğünüz güzelliğini. Yan tarafı o şu köşedeki. Şuraya yeni kazılar çıktı Emre abi. Gel böyle. Bunlar yeni kazılarda çıktı piyasaya. Vay vay. Çökmüş demek ki yerin dibinde kalmış burası. Daha bak çalışmalarımız var.